Herkese merhabalar. Bu videomuzda size Ö S Y M'nin favori konularından bir tanesinden bahsedeceğim. Neden favori konu diyorum? Çünkü her sınavında mutlaka soruyor arkadaşlar. T Y T'de iki tane, A Y T'de bir, bazen iki tane mutlaka bu konudan soruyor. Peki nedir bu konu? Katı cisimler. Katı cisimlerle alakalı çoğunuzun aklında şöyle bir fikir var. Çok fazla formülü var. İşte kare prizmanın ayrı formülü var. Dikdörtgen dik prizmanın ayrı formülü var. Üçgen prizmanın ayrı formülü var. Silindirin, koninin hepsinin formülleri var. Ben bunları ezberleyemiyorum. Dolayısıyla bana karışık geliyor diyorsunuz. Halbuki böyle bir durum yok arkadaşlar. Bilmeniz gereken sadece iki tane kalıp var. Birincisi arkadaşlar hacim kalıbı. Nedir bu? Bütün prizmaların hacmi taban alanı çarpı yükseklik ile hesaplanır. Yani tabanda ister kare olsun, ister dikdörtgen olsun, ister üçgen olsun, hatta isterse yamuk olsun. Fark etmez. Prizmanın hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Mesela bazen kitaplarda yazıyor. Dikdörtgen dik prizmanın hacmi A çarpı B çarpı C. Kare prizmanın hacmi A kare çarpı C D. Sakın ha bu formüllere girmeyin. Siz sadece şu kalıbı aklınızda tutun. Taban alanı çarpı yükseklik bana hacmi verir. Peki ikinci neyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar? Yüzey alanı. Ha, yüzey alanı dediğimiz şey nedir? Prizmanın komple bütün alanıdır arkadaşlar. Peki bunun alt alanları var mı? Evet. Alt taban alanı, üst taban alanı. Başka? Yanal alanı. Peki bunlarda da gene formül ezberlemeniz gerekiyor mu? Hayır, kesinlikle. Sadece kalıbı bileceksiniz. Yanal alan denilen şey taban çevresi çarpı yüksekliktir. Yani prizmanız arkadaşlar ister kare prizma olsun, ister dikdörtgen prizma olsun, ister yamuk prizma olsun, hiç fark etmez. Yanal alan taban çevresi çarpı yüksekliktir. Peki alt tabanla üst tabanı da bu yanal alana dahil edersem neyi bulurum? Yüzey alanı bulurum. Ve Ö S Y M arkadaşlar bu iki kalıp üzerinden soruları soruyor. Yani çok da karışık, çok böyle enteresan sorular sormuyor arkadaşlar. İsterseniz bir tane örnek açayım ben size. Beraber çözelim. Hem de nelere dikkat edeceksiniz örnek üzerinde gösterelim. Bakın bu esasında Ö S Y M'nin de sevdiği tarzda bir soru. Önce bir okuyalım sorumuzu. Taban ayrıtı bir birim, yüksekliği üç birim olan bir kare dik prizma ile bu prizmaların dört tanesinin birleştirilmesiyle elde edilen cisim aşağıda gösterilmiştir. Buna göre elde edilen bu cismin yüzey alanı kaç birim karedir? Şimdi neden Ö S Y M'nin sevdiği tarzda bir soru? Size direkt formül sormuyor. Yani şunu verip de işte bunun hadi yüzey alanını bul, bunun hacmini ver diye sormuyor. Ne istiyor? Sizden bu şekli anlamanızı istiyor. Buradaki şekilden dört tanesiyle birleştirerek yeni bir şekil elde ediyor ve sizden bu şeklin yüzey alanını bulmanızı istiyor. Yani buradan Buraya geçiş yapmanızı istiyor. Peki nelere dikkat edeceğiz? Şimdi ondan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu düşünmeniz lazım. Hocam ben bu bir tanesinin yüzey alanını bulurum. Biraz önce öğrendim. Yanal alan bulurum. Üzerine alt ve üst tabanı eklerim. Yüzey alanını bulurum. E burada da dört tane var. dört ile çarparım. O zaman tüm şeklin alanını bulurum. Yaklaştınız ama bir iki ekleme yapmamız lazım. Nedir o? Farkındaysanız şekilleri birleştirdiğimizde arada bazı kayıp bölgeler var. Ne gibi? İşte mesela şuradaki gibi. Görüyorsunuz değil mi? Ben bu iki şekli birleştirdiğimde şu yüzey her ikisinde de birleşerek kayboluyor. Sadece burası mı? Hayır. Bakın burada da var bir tane. Görüyorsunuz değil mi? Peki başka? Burada da var bir tane. Başka var mı? Evet, bir tane de burada var. Yani yüzeylerin birleştiği her yerde bu kayboluşlar var arkadaşlar. O zaman biz şöyle düşüneceğiz. Bir tanesinin yüzey alanını bulurum. dört ile çarparım. Hepsinin yüzey alanını bulurum. Ama bunlardan şu kaybolan yüzeyleri çıkartırım. Böylece ne yapmış olursunuz arkadaşlar? Tüm şeklin alanını bulmuş olursunuz. Bakın hiç formül kullanmıyorum. Sadece işin mantığını söylüyorum. Zaten siz de böyle olacaksınız. Bunun yüzey alanı ne? Formülü ne? Acaba hepsini tek tek bulayım. Bu yüzeyi bulayım, bunu bulayım, arkasını bulayım, alttan bulayım, üstten bakayım, yandan bulayım falan. Bu işlere girmeyin. Yapacağınız şey bir tanesini bul. Kaç tane var? Dört tane. Dört ile çarp. Hepsini bul. Sonra kaybolanları çıkar. Hemen isterseniz beraber çözelim. Önce ne yapacağım? Bu arkadaşın yüzey alanını bulacağım. Ne demiştik? Önce yanal alanı bul. Sonra alt alan, üst alan ilave et. Ne demiştik yanal alan içinde? Taban çevresi çarpı yükseklik. Hemen bulalım. Dikkat edin, tabanda ne var? Birebirlik bir kare var. Ha, bunun çevresi ne olur arkadaşlar? dört. Peki yüksekliğimiz kaç? üç. İşte bunları çarptığımda neyi buldum? Yanal alanı. Yani şu yandaki alanı bulmuş olduk. Bitti mi? Hayır. Alt taban, üst taban. Onları dahil edelim. E dikkat edin, altta ne dedik? Birebirlik kare var. Alanı bir birim kare. E üstte de birebirlik bir kare var. O da bir birim kare. Toplarsak iki. Ha, bunu da dahil ettiğimde demek ki arkadaşlar bu prizmamızın hacmi on dört birim kare. Kaç tane vardı? dört tane. O zaman hemen on dört ile dördü çarparsam demek ki toplam yüzey alanı elli altı birim kare gelecektir. Bu aklımda. Cevap bu mu? Değil tabii ki de. Ne demiştik? Şu kaybolanları çıkartmam lazım. Şimdi burayı can kulağıyla dinleyin çünkü en önemli kısım burası. Bakın şurada Dikkat ederseniz bir birim karelik karenin alanı var. E hocam sadece bu tarafta mı var? Hayır. Yani sadece bu şekilden gelen bir kayboluş yok. Bundan da gelen bir kayboluş var değil mi? Şöyle düşünün. Bir tanesinin yüzey alanı burası. Ötekinin yüzey alanı da burası. E ben bunları birleştirdiğimde her ikisinin de ne yapıyor arkadaşlar? Alanı kayboluyor. Ha, demek ki buradaki kayıp iki birim karelik bir kayıp. Yani eksi iki. E sadece orada mı demiştik? Hayır. Burada da var değil mi o kayıp? Ha, bir eksi iki de burada var. E burada da bir eksi iki var. Demek kaybolan alan. Burada da bir eksi iki var. Yani toplamda sekiz birim karelik bir kaybımız var. Birleşince ne oluyor? Araya gidiyor. E o zaman tüm alanı ne bulmuştuk biz? elli altı. O sekiz birim kareyi de çıkartırsak demek ki oluşan bu yeni yapının yüzey alanı ne gelecektir? kırk sekiz birim kare gelecektir. Yani bu tip sorularda yapacağınız yöntem, uygulayacağınız yöntem bu arkadaşlar. Ve Ö S Y M bunu çok soruyor arkadaşlar. İki tane, üç tane şekil veriyor. Hatta bazen bir prizma veriyor. O prizmayı iki parçaya, üç parçaya bölüyor. Sonra onları yeniden farklı şekillerde birleştirerek yeni bir yapı oluşturuyor. O yapının yüzey alanını soruyor. Hepsinde kullanacağınız mantık bu. Son olarak videoyu bitirmeden önce size bir uyarıda bulunmak istiyorum. Nedir bu uyarı? Biliyorsunuz ki arkadaşlar geometri kitabının sonlarında katı cisimler konusu. E, dolayısıyla siz de çalışırken biraz sona bırakıyorsunuz. E şimdi zamanın verdiği yorgunlukla, çalışmanın verdiği yorgunlukla bu konuyu çalışırken birazcık gevşiyorsunuz. Aman ha, size verebileceğim en büyük tavsiye, bu konuyu çalışırken gevşemeyin. Dört elle sıkı sıkıya çalışın. Neden? Çünkü garanti. Hani bazen gelip soruyorsunuz ya, hocam bana öyle bir konu söyle, çalışayım böyle bir iki tane netim cepte olsun. İşte bura arkadaşlar. Bu konu Ö S Y M'nin her sene sorduğu bir konu. Mesela bana deseniz ki hocam bu sene T Y T'de üçgende uzunlukla alakalı, ne bileyim kenar ortaydan, açı ortaydan, eşkenar dörtgenden soru çıkar mı çıkmaz mı? Hiç tahminde bulamam. Olabilir de olmayabilir de. Ama katı cisim kesinlikle çıkar arkadaşlar. Bunca yıldır her sene çıktı. Ha, çok şanslı değilseniz belki bu sene çıkmayabilir. Ama emin olun bu senede mutlaka katı cisim sorusu en az bir tane olmak üzere, belki iki de olabilir, karşınıza çıkacaktır. Onun için bu konuyu çok dikkatli arkadaşlar çalışın, önemseyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.